Evet, mutfağımızdayız. Ustama bakıyorum. Ustam malzemeleri hazırlamakla meşgul ama ben söyleyeyim bari.
Söyleyin efendim, söyleyin.
<laughs> Haşhaşlı şerbetli kurabiye.
Yapacağız.
Herkes beraber yapacağız, buradayız.
Beraber değil mi? Burada mısınız? Kaçmak yok ama.
Hayır hayır, kaçmayacağım, buradayız.
Tamam.
<laughs> Hiç kaçıyor muyum ustam?
Konunuz geldiğimde bırakmam.
<laughs> Olsun, konum geldiğimde buradan konuşurum öyleyse.
<laughs> Söz mü? <laughs> Tamam peki, hatta konumuzu buraya alırız.
<laughs> Ben hiç kaçmam biliyorsunuz ustam, yardımcı olurum. Bir şey de söyleyeceğim. Bu tatlı inanılmaz, herkes tarafından çok seviliyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor.
Evet, onun için bir kez daha tekrar edelim dedik.
Evet yapalım. Hanımlar günde bayağı bir bunun üzerinde yoğunlaşmaya başladılar. Nasıl yapıyoruz ustam?
Başladılar. Tarif vermek de zor oluyor biliyor musunuz artık?
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Evet.
Bir de hanımlar o kadar dikkatli ki hemen tarifleri alıyorlar, deniyorlar.
Deniyorlar.
Evet, yapabiliyorlarsa çaylarda, çay sohbetlerinde ya da doğum günlerinde yapıyorlar da.
Yapabiliyorlarsa değil. Yapıyorlar.
<laughs>
Üstelik Ege TV'den aldıkları tarifleri mutlaka yapıyorlardır.
Birebir tutuyor.
Çünkü burada verilen tarifler, bunu gönül rahatlığıyla söyleyeyim.
Evet. Eşit, aynen doğru söylüyorsunuz.
Bence siz söyleyin.
Gerçekten öyle çünkü deneyip de bize telefon açan ya da sosyal paylaşım sitelerinden ulaşan izleyicilerimiz var.
Hı hı.
Yaptık çok güzel oldu diye, hatta fotoğrafını çekip gönderenler bile var.
Evet, çünkü burada yaptığım tarifler de çok önemli.
<laughs> Evet.
Açtığım bir site vardı, istediğim gibi onu da tekrar gündeme getireceğim ama orada da birçok sitede belki biliyorsunuz tarifler tam net uymuyor.
Tabii tabii. Kekler, kurabiyeler.
Biz bile araştırdığımızda, çünkü biz de araştırmak zorundayız. Binlerce tarif var, hepsine hakim olmak çok zor.
Tabii tabii tabii, doğru söylüyorsunuz. Doğru.
Araştırdığımızda netliğe kavuşamıyoruz. O yüzden açacağım sitenin de güvenilirlik anlamında ön planda olmasını istediğimden dolayı burada verdiğim tarifleri de oraya taşıyacağım için buradaki tarifler burada da önemli, başka yerde de önemli.
Doğru.
O yüzden olabilsin diye bu konuda çok itina göstermeye çalışıyorum.
Ki birebir olabilsin. Doğru. Tutsun. Evet.
O yüzden Ege TV'ler bu konuda bence şanslı.
Evet. Evet ustam, haşhaşlı şerbetli kurabiye diyoruz. Önce hamurumuzu başlıyoruz şerbete.
Önce şerbet.
Şerbet başlıyoruz.
Şerbetimiz soğuk olacak.
4 su bardağı toz şeker ekleyeceksiniz değil mi?
4,5 su bardağı. Evet pardon.
Evet.
Buyurun.
4,5 su bardağı suyu önce koydunuz.
Evet.
Ardından 4 su bardağı şeker ekliyorsunuz.
Evet.
Evet, şerbetimiz hazır oluyor.
Biliyorsunuz 4,5 su bardağı 1 litre demek.
Evet. Diğer malzemelerimiz de zaten burada. Onu da göstereceğiz. Şimdi Fırat göstermeye başladı. Bir taraftan yönetmenim zaten verdi şu an ekranda.
Evet, ben şekerimi ekledim.
Evet sevgili seyircilerimiz, şerbeti için ustam 4,5 su bardağı suyun içerisine 4 su bardağı toz şekeri ekledi. O bir taraftan kaynıyor. Biz bir taraftan da hamuru yapacağız bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hamuru için malzemelerimizi sayalım. Tek tek onları zaten ustam gösterecek. Bir paket margarin, 2 adet yumurta, 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı pudra şekeri, 3 su bardağı kadar un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Siz bir paket margarini eklediniz.
Bir paket. Evet, şöyle fırının üzerine koymuştum. Biraz ben evet geri kapatmıştım ama fırınımızı da hemen açalım bu arada.
Biraz hafif yumuşasın oda sıcaklığında. Tabii önceden ısıtılmış olacak.
Evet, 170-180 derecelerde pişireceğiz.
Evet.
Şöyle yumuşaklığını kontrol edeyim. Evet.
Evet.
Şöyle hatta elimle eziliyor, güzel.
Hafif yumuşak olsa. Evet evet gözüküyor. Bir paket margarin içerisinde şimdi ustam
İlk önce irmikle yoğunlaştıralım diyorum.
İrmik atıyoruz.
İrmik biraz daha sert ya, ona göre.
Evet, bir su bardağı irmiği eklediniz.
Şöyle bir güzelce yoğuralım.
Evet.
Hatta şöyle yukarıya mı göstermek amacıyla biraz taşımak istiyorum.
Evet.
Evet, güzel bir yumuşaklık var şu an.
Evet.
Ve tariflerimize genelde söylüyoruz ama tekrar hatırlatalım. Bazı ısılarda, fırın derecelerinde, unlu mamullerde göreceli davranmak her zaman daha iyi.
Evet.
Biraz itinayla yaklaşmak lazım. Verilen ölçüleri çok nazar almak lazım. Tatlılarda biliyorsunuz ki ölçüler düzgün olmadığı zaman tutması çok zor.
Tutmuyor, evet.
Yemeklerde atıyorum bir su bardağı su fazla olabilir de bir yemek kaşığı fazla olabilir ama burada öyle değil.
Doğru, haklısınız. Tatlı keklerde özellikle ve tatlılarda uymuyor.
Evet.
Hemen bir bardak unu eklediniz.
Şöyle diğer unları da ben sizden rica edeyim.
Hemen tabii ki ustam ikinci bardağı da ekliyorum ve üçüncü bardağı da ekliyorum.
Evet.
3 bardak unu ekledik. Bir paket margarin içerisine bir bardak irmik, ardından 3 bardak un, 2 yumurtamızı eklediniz. Şimdi ustam
Şimdi ise geriye kalan tüm malzemeleri yumurta, kabartma tozu, vanilin.
kabartma tozu, vanilyamız hemen ekliyorum.
Evet. Yarım su bardağı. Ben onu alabilirim.
Evet, pudra şekerimiz var yarım su bardağı da.
Evet.
Onu da ekliyoruz.
Şimdi burada yıkayalım. Un fazla gelirse ne yaparız?
Evet.
Bir yumurta ekleyebiliriz.
Biraz süt bir yumurta ekleyebiliriz.
Biraz süt eklenebilir. Belki biraz sıvı yağ eklenebilir.
Evet.
Çok az tabii miktarda. Bence yumurta daha karlı olur.
Kıvam tutturabilmek için. Evet. Hem tutar daha iyi olur.
Tabii yumuşak olursa da un eklemekte zaten kurtarabiliriz.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bilenler var ama bilmeyenler de var. O yüzden böyle dipnot olsun diye eklemiş olmak istiyorum.
Onu da eklemiş olalım.
Evet.
Evet. Zaten hamur yavaş yavaş kulak memesi gibi olmaya başladı, yumuşak bir un.
Şimdi yıkayalım. Evet, yavaş yavaş yoğuracağız. Bazen aklıma ne geliyor biliyor musunuz?
Ne? <laughs>
Çiğ köfte yoğururken uzun hava gazel okunuyor da acaba böyle hamur yoğururken <laughs> Sercan, sence ne olabilir?
Sercan değil mi? Evet, Sercan yani, doğru.
Yani hamuru yoğururken uzun vakit alıyor ya bazen bazı ürünler. O, tatlı yapıyoruz da tatlı ne olabilir? Aşk şarkıları mı olur?
<laughs> Şiir tadında bir hamur yorumu.
Ne dersin, senin fikrin ne? Değil mi?
<laughs> Olabilir mi?
Yaptık ama orada yaptık. Pasta yaptık. Sevgili Mikrop vardı. Kemancısı vardı. İsmini hatırlamıyorum ama muhteşem bir eser.
Evet evet, değil mi?
Hem seslendirdi, hem de okudu, hem de çaldı.
Doğru doğru. Vallahi Sercan böyle biraz bir şeyler belki. Değil mi? Dinleyelim. Vallahi usta iyi aklınıza geldi.
Sırf müzik de olabilir, zorlamayalım. Tabii aklıma gelmişken sohbet anlamında söylemek istedim.
<laughs> Ustamın iyi aklına geldi. Evet. Evet.
Ben de çok yavaş yavaş yoğuruyorum.
İşte. <laughs> Evet, uydu ama çok güzel oldu.
Evet.
Sercan süpersin. Eline sağlık. Hatta dans eder gibi ustam.
Evet.
Hemen ekleyeyim mi?
Yok, onu...
Evet.
Şu eldiveni değiştireceğim.
Evet, hamurumuz hazır.
Bu yağmurlu günde bence müthiş de uyumlu oldu diyorum.
Müthiş güzel oldu. Evet, gerçekten değil mi?
Evet.
Yüreğine sağlık.
Bence güzel. Şöyle bir yemek kaşığı daha un katabiliriz.
Evet. Hem ruhumuz dinleniyor, hem değil mi ustam?
Evet.
Gözümüz şenleniyor.
Yani bu
Sting eşliğinde.
Evet.
nasıl Fırat?
Şarkıyı söyleyen Sting'de. Onun eşliğinde.
Evet.
Evet.
Çok güzel gerçekten. Müthişsin vallahi Sercan, süper. Harika. Böyle mutfağa girilmez mi ustam?
Hiç çıkmıyorum ki. <laughs> Evde de zorluyorum.
Bir tarafta müzik.
Bazen diyorlar ki evde yemek yapar mısın? Yapmam deyince eleştiriye tabii bu sefer girmek zorunda kalıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Evet.
Demek ki hanımlar da mutfağa girdikleri zaman bir müzik, bir klasik müzikle girebilirler anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Hem ruhumuz dinlenir hem zevkle tatlılar yaparız, yemek yaparız, börek yaparız, <laughs> poğaça yaparız.
Evet.
<laughs> Sevgimizi, enerjimizi, evet sevgimizi, enerjimizi, o coşkumuzu yemeğimize katabiliriz.
Müzik yani klasik müzik olabilir, sanat müziği olabilir.
Değil mi usta?
Belki inanmayacaksınız. Benim biraz müzik zevkim geniş. Ben cazdan tutun da halk müziği, sanat müziğine kadar.
Oo, süpersiniz.
Evet. Çünkü hepsinde ayrı bir güzellik var. Ben buna inanıyorum.
Haklısınız.
Hepsinde ayrı bir güzellik var.
Ve insanın o anki psikolojisine göre de değişiyor. Değil mi ustam?
Evet tabii o da etken, o da etken.
Bir bakıyorsunuz hafif müzik dinlemek istiyorsunuz.
Ama şöyle bir şey. Mesela yolda giderken arabadasınız, açtınız radyoyu, güzel bir parça çıktı. Caz da olabilir, klasik müzik de olabilir ya da sanat müziği de olabilir.
Evet, o an değil mi? Süper. Valla
Önemli olan zevk alabilmek biraz da.
evet. Valla bugün sabah ben çok keyifli geldim. Arkadaş arabasıyla getirirken böyle Sema ile beni çok güzel radyoda Ricky Martin vardı. Valla coşa coşa geldim ben buraya. <laughs> Yani hakikaten müzik çok etkiliyor insanı.
Evet.
Evet.
Şimdi hamurumuzu güzel yoğurduk. Öyle güzel yoğurduk ki hamur bile mest oldu, çok yumuşak duruyor.
Evet. <laughs> Sercan.
Eline sağlık Sercan. Şimdi hamurumuzun büyüklüğü şu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Yine klasik ceviz diyoruz.
Evet, ceviz.
Ceviz büyüklüğünde. Ne yapıyoruz?
Kestane demiyoruz. <laughs>
Elimizle tutuyoruz. Sütün içerisine batırıyoruz. Bunu bütün de yapabiliriz. Ben şu an yarım yapmayı tercih ediyorum.
Evet.
Hatta şöyle tamamen batırıyorum. Ama haşhaş tohumlarına yarım batıracağım.
Buluyorsunuz.
Burada belki bir kaşık yardım kullanabiliriz çıkarmak için ya da çatal.
Hmm. Tabii ki. Evet.
Evet. Şöyle biraz daha yapalım değil mi?
Hmm.
Şık olsun. Daha sonra çıkardık.
Evet, vallahi harika.
Tepsimize koyduk.
Evet.
Şöyle tam ortaya koyayım.
Daha sonra ise bir ceviz. Yarım blokon.
Oo ustam yenmez mi bu?
Evet.
Harika.
Yenir.
Evet, çok güzel oldu gerçekten.
İlk önce hamurlarını yapalım şöyle.
Evet, şöyle kenara çekeyim ben.
Ya da tek tek yapmaya devam edelim.
Evet.
İlkay Hanım, şimdi burada hamur çok, konunuz yok. Buradasınız.
Hemen, hemen, hemen.
Eldiven taksanız diyorum, bana yardım etseniz diyorum.
<laughs> Ne demek ustam, ne demek?
Ben de bugün biraz kaytarsam diyorum.
Hemen. Estağfurullah. Hemen. Ki ardından bile dün yapamadığımız bir çorbamız da vardı değil mi ustam?
Evet. Pastırmalı domdom çorbası.
Onu da evet. Domdom çorbası.
Evet.
<laughs>
Rahmetli Aşık Mahsuni'nin bir parçası vardı. Bilirsiniz belki. Domdom kurşunu diye.
Kurşunu, evet.
İlk aklıma gelen de oydu.
<laughs> Ben de söyleyecektim ama hadi söyle. <laughs>
Şöyle alıyoruz.
Ve ben koyuyorum.
Atladınız İlkay Hanım. Trafik polisi olsaydı kesin ceza yemiştiniz.
Aa, ama biraz <laughs> hemen toparlarım ustam, siz hiç merak etmeyin.
<laughs> Kırmızı ışık vardı orada. Beyaz ışık diyelim ya da. <laughs>
Evet, beyaz ışık diyoruz. Atıyoruz bunu içine. Komple attık değil mi?
Evet. Siz atın, ben oradan alırım. Heh, öyle yapalım.
Tamam, o zaman öyle yapalım ustam. Ben hamurları yoğurayım size.
Evet.
Şimdi hem elimi süte hem haşhaşa bulamış olmayayım. Evet. Vallahi ustam çok kolaymış aslında. Yani hakikaten evde yapılabilir.
Her ne kadar 4, 3, 2, 1 olmasa da.
Estağfurullah.
Sevgili seyirciler, İlkay Hanım bir poğaça yaptı. Güzeldi ama itiraf edeyim, güzeldi.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Elinize sağlık. İlk defa telefon geldi. Gerçi mutfak önünde çok telefon almıyor konuklarımızın ötürü ama İlkay Hanım için özel bir telefon geldi. 4, 3, 2, 1 tarif var dendi. Ve
Ankara'dan bir izleyicimizdi ustam.
Ankara'dan.
İsmini de okuyamadım gerçi ama bugün izliyorsa sevgilerimizi gönderelim.
Evet.
İstiyorlar tarif benden.
Kıskanıyorum ama ben de bu şekilde.
Ama siz bu işin profesyonelisiniz.
<laughs> Sayın yönetmenim, kıskanıyorum, haberiniz olsun.
Ben acemi olduğum için şimdi yani o yüzden.
<laughs> Acemi şansımı diyorlar bazen.
<laughs> Aşk olsun ustam. Ama şimdi yine istiyorlar. İki tarif daha hazırlıyorum ben.
Oo.
Naneli poğaça ve kek.
Siz bir şey daha yapacaktınız, bir şey daha yapacaktınız.
Gidiyorum poğaçalarla gidiyor.
Ne yapacaktınız?
Aa, kahve şekeri yapacaktım.
Hayır hayır, başka bir şey yapacaktınız.
Ne yapacaktım?
Hatırlamıyorum ama yılbaşında eğer nasip olursa bizim sözümüz var.
Ne yapacağım?
Ne sözüydü? Çiğ köfte sözüydü.
Çiğ köfte, evet.
Evet.
Vallahi onu ustam yapacağız.
Bir aksilik olmazsa
Fırat da ah diyor. <laughs> Ben önümüzdeki hafta ustam konuşalım sizinle. Ya naneli poğaçayla tarçınlı kek. Onlar da öyle 3-2-1 muhabbetleri var onda da.
naneli poğaça, tarçınlı kek. Evet.
<laughs> Onda da fincanla muhabbet var. Evet. Şerbetimiz de kaynadı.
Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 15 dakika diyorum.
Evet.
Baklavalık şurup ile kurabiye şurubunun ortasında bir şurup olmalı.
Fırınımızı açtık 170 derecelerde.
Evet.
Yaklaşık 30 dakika pişir. 180 yapalım. 180'e 30 diyelim. Ben de böyle adlandırayım. 180'e 30.
Evet evet, doğru söylüyorsunuz. Ama ustam hakikaten öyle verdiğiniz zaman daha iyi kalıyor akıllarda. Mutlaka izleyicilerimiz not alıyor malzeme listesinin yapılışını.
Evet. Biliyorsunuz ben de zaten birçok tarifinde mümkün olduğu kadar 2, 2, 2, 3, 3 gibi.
Evet evet, siz de basit. Evet evet.
Çünkü bazen hakikaten üzülerek söylüyorum, gerek televizyonda gerek internet sitelerinde abartılar çok maalesef. Birini 3, birini 2, birini 1, birini 5,5 yaparak da çok cafcaflı, yani çok karışık gibi göstererek yani çok şeyler başardığını göstermeye çalışıyorlar ama öyle değil.
Evet.
Çok da büyütmemek, abartmamak lazım yaptığınız işleri. Ki karşıdaki insanlar da rahat algılasın.
Doğru söylüyorsunuz.
Biraz ona uyum göstermek lazım diye düşünüyorum.
Evet. Kurabiyelerimiz de hazır oluyor.
Şerbetimiz soğuk olacaktı. Tekrar hatırlatalım.
Evet, kaynamaya başladı zaten. Ustam bir de buraya küçük eldiven alalım. Small. <laughs>
Alayım. <laughs> Tamam. Alalım.
Olsun, yapıyorum yine. Şikayetçi değilim. Yani yerim dar oynayamam demiyorum.
Biliyorum.
<laughs>
<laughs> Ben alacağımı aldım ama sonuçta. <laughs> Mesajı aldım ben.
Hayır, bizim markette de hep medium kalmış. Small yok.
Zaten zor buluyorum. Bırakın almışken tam. <laughs> Hakikaten zor buluyorum bazen.
Kahverengi tam başına gidiyorsun orada.
Evet. Sanırım kaç adet olacak?
Tamam.
1, 2, 3, 6, 12, 12 daha yaklaşık 20-24 adet olacak bu kurabiyeler.
Evet, şimdi çok güzel bir görüntümüz girecek.
Hı hı.
Birazdan. Ben ustamı bırakayım, öyle mi geçeyim oraya? Pekala. Ustam hemen böyle eldivenlerle mi geçsem? Çıkarayım mı? <laughs> Çıkarıyorum. Evet, o zaman afiyet olsun köşemizde ustamı bırakıyorum ve ben sohbet köşeme geçiyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, çorbamız için tekrar mutfaktayız. Ustam başladınız. Tereyağımızı, margarimizi
Margarin vardı ya da tereyağı da kullanabilir.
eritiyoruz. Pastırmalı domdom çorbası.
Evet. Şöyle söyleyeyim, 4 dilim bayat ekmeğimiz vardı.
Ekmeklerimiz var galiba.
Bunları istenirse küçük küçük de doğranabilir, istenirse robotta da biraz geçilir.
Hı hı.
Biraz iri kalmasında fayda var. İçinde tane tane gözükmesi için.
Evet. Hem de bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş oluyoruz değil mi ustam?
Şimdi ben robottan biraz iri geçirmeye çalıştım. Mutlaka.
Evet.
Evet. Bunlar yağda kavrulurken bir de pastırmamız vardı.
Evet, onları da ince ince doğradınız. Bu arada kurabiyelerimiz fırında.
Evet. Pişiyor. Sanırım haber sonrası herhalde şerbetini dökeriz.
Evet, evet.
Bir 5 dakika dinlenmesi gerekiyor kurabiyelerin. Onu da hatırlatalım.
Tamam.
1,5 litre et suyumuz ya da su artı et bulyon diyebiliriz. Bir bardak sütümüz vardı. Onu da ekledik.
Evet.
Bir de 8 yemek kaşığı mısır unu. Bu arada bu çorba Kayseri yöresine ait.
Aa, Kayseri'ye o zaman sevgilerimizi gönderelim buradan.
Evet. Selamlarımızı gönderelim. Ve bir çırpma teli alalım hemen.
Evet.
Yavaş yavaş çırpalım.
Ben de ekmeklere geçeyim bari.
Siz yine evet bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Oh, yanmış bu.
İki elle iki çalışmanız gerekiyor İlkay Hanım. Ben çünkü burada <laughs>
Ustam yanmış. <laughs> Elim yandı.
şöyle üst taraftan tuttuğunuzda bu riskten uzak kalmış olabilirsiniz.
Şöyle tutayım. Orası evet şey yok, yanmış şurası da o yüzden.
Evet.
Şimdi yandı.
Evet. Pastırma ise eğer dilimler bu şekilde ise sanırım ekrana yansıyor. Evet. Biraz şöyle çorbaya gelecek, düzeltiyorum. Kaşığa gelecek şekilde doğramamız gerekiyor. Evet, yapımı ise hemen şunu da tekrar karıştıralım.
Evet.
Süt, su, et bulyon ya da 1,5 litre et suyu ile 8 yemek kaşığı mısır unumuzu birleştirdik. Bir tencerede orta ateşte kaynamaya bıraktık. Pastırmaları ise kaynamaya başladıktan sonra içerisine ilave edeceğiz. 150 gram margarin ya da tereyağı kullanıyoruz. Ekmeklerimizi güzelce kavuruyoruz. Ekmeklerin yarısını çorbamızın içerisine atacağız. Pastırmadan hemen sonra diğer yarısını ise süslemek için üzerine koyacağız ve üzerine tekrar süslemek için 100 gram kadar kaşarımız var. Çok az kaşar kullanacağız ve geriye ayırdığımız ekmek kırıntılarını tabii yağda kavrulmuş olacak. Onlara ilave edeceğiz. Çorbamız bu şekilde. Bilmiyorum vaktimiz varsa biraz daha detaylı anlatabilirim sayın yönetmenim.
Bilmiyoruz, varmış.
Evet. Var. Şimdi çevirme.
Evet, onu size bırakıyorum ustam.
Evet. Böyle olursa biraz daha eşit ve orantılı olmuş olacak.
<laughs> Evet.
Aslında İlkay Hanım, bunu öğrenmeden gitmeyin siz.
<laughs> Bir yere gittiğim yok ustam.
<laughs> Değil mi? Bu kadar ya da ben gitmeyeyim.
<laughs>
Bu kadar tariften sonra, bu kadar mutfaktan sonra bunu da mutlaka yapın.
Siz beni çalıştırın.
Evet, bir teneffüslerde evet.
Teneffüslerde. <laughs> Hay Allah.
Güzel bir kavrulması lazım. İyice pembeleşmesi lazım.
Evet.
Ne yaptık? Suyumuzun içerisine bir bardak sütümüzü ilave ettik. 8 yemek kaşığı mısırımız vardı, mısır unumuz vardı. İlave ettik. Kaynamaya başlayınca ince doğradığımız, küçük doğradığımız çorba kaşığına gelecek şekilde doğradığımız küçük pastırmaları ilave edeceğiz. Karıştırmaya tabii ki devam ediyoruz. Unun yapışmaması için. Diğer tarafta ise 150 gram margarin ya da tereyağında 4 dilim bayat ekmeği ya küçük küçük bıçakla doğruyoruz. Rado robotta çekip, evet sallayalım İlkay Hanım, gerekiyor.
Korktum.
Evet, şöyle beraber yapalım. Beraber yapalım. Evet, harikasınız, güzel.
Gerisini yaparsınız.
<laughs> Tamam, yeter bu kadar.
Bu ekmeğin yarısını çorbamıza pastırmadan hemen sonra koyacağız.
<laughs> Bugünlük ders.
Yarısını ise ayırıyoruz.
O bayağı kavruldu zaten.
Çorbaların üzerine süslemek için ve kaşarı da en son üzerine çok az miktarda kullanacağız. 100 gram, yaklaşık 8 porsiyonluk burada çorbamız var. 100 gram kaşarı eşitleyerek üzerine serpiştireceğiz. Tabii baharat olarak da içerisine atlamayalım hemen. Nanemiz vardı, pul biberimiz vardı. Ben şöyle göz kararı atıyorum.
Evet. Hemen nanemizi ekleyelim. Biz bunları yaparken hemen habere geçelim.
Ekleyelim pul biber ve
Pul biberimizi de ekleyelim.
evet, çok az karabiber çekiyorum ve tuz
Onu da ekleyelim. <laughs>
ise isteğe bağlı diyorum.
Evet.
Tuzun ölçüsünü her zaman olduğu gibi yine vermiyorum.
Evet.
Çorbamız bu şekilde efendim.
Evet, teşekkür ederiz. Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi kısa bir ara. Haşhaşlı şerbetli tatlı kurabiye. Kurabiyemiz ve çorbamız. Hemen Mehmet Bey ile birlikte mutfağımıza geldik. Mehmet Bey, neler söylersiniz? Sizi özellikle davet ediyorum.
Efendim şu anda tam Travel Turkey'de isterdim ki bu sanatı fuarda biz şu anda lanse edelim.
<laughs> Evet. Aa,
Biz lanse ediyorduk. Biz İzmir Aşçılar Derneği olarak son 2 yıldır.
Evet.
3. yıl bu sene katılmama kararı aldık ama çünkü neden?
maalesef.
Bizim sponsorluğumuzda bir düşüş olabiliyor. Çünkü her sene yaptığımız yarışmalarda büyük bütçeler gerekiyor.
Doğru.
2 senede bir yapmaya karar aldık ama Türk Travel'de 2 yıl, bir de gelecek yıl olursa 3. yılımızı inşallah bu sunumları lanse etmeye çalışacağız.
Bu fuarlarda işte bu çeşitliliği yakalamamız lazım. Bu
Evet.
Doğru.
imkansızlıkları yok etmemiz lazım.
Haklısınız.
Turizmin bütün paydaşları bu fuarlarda olması lazım. Şimdi şurada ben muhteşem bir manzara görüyorum.
Evet. Evet.
Gerçekten ustam tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Görüntü çok güzel. İnanıyorum ki bu görüntünün içinde saklı sır vardır, lezzet vardır. Bundan da şüphem yok çünkü bu konuda şu görüntü beni yeterince zaten ikna etti.
Teşekkür ederim.
Değil mi? İnsan böyle bakınca zaten hemen anlıyor.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çok başarılı.
<laughs> Ve evet, çorbamız çok kısaca dinlediniz değil mi?
Konuşmalarınızın büyük kısmını da dinledim. Büyük kısmını da yani dinlediğim kadarına katıldığımı da beyan etmek isterim.
Evet.
Sağ olun.
Hakikaten yapılan katılım, verilen destek tamamen yine hem İzmir'imiz hem de ülkemiz içindir.
Tabii ki, tabii ki.
Biz daha yaptığımız yarışmalarda yurt dışından getirdiğimiz şeflere, jüri olsun, yarışmacı olsun.
Tabii.
Birincisi ülke tanıtımı, yaptığınız yemeklerle coğrafi bölgelerimizi tanıtma adına başarılı bir uygulama.
Haklısınız tabii.
Desteği herkesi kendi adına, ülkesi adına vermesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Gerekiyor. Ustam süremiz bitmiş ama hemen anlatalım mı çok kısaca?
Hemen anlatalım. Kurabiye için gereken malzemeyi bir kapta buluşturduk. Hamurumuzu yaptıktan sonra ise yaklaşık 24 parça halinde, küçük cevizler halinde yuvarladık. İlk önce sütümüze sonra haşhaşa batırdık. Üzerlerine ise cevizlerimizi kondurduk. 180 derecede yaklaşık 30 dakika pişirdik. Şerbetimiz soğuk idi. Ölçüleri mutlaka not etmişsinizdir. Lütfen ediniz. Ölçüler önemli. Şerbet soğuk. Kurabiyeler çıktıktan sonra ise 5 dakika dinlendiriyoruz dedik ve ondan sonra şerbeti veriyoruz. En az yarım saat 45 dakika bekletelim. Şerbetin fazla olduğunu aldanmayın. Bekledikçe çekecektir. Çorbaya geçelim hemen.
1,5 litre suyumuz vardı. İçerisine et bulyon attık. Daha sonra ise 8 yemek kaşığı mısır unumuz vardı. Bir diğer tarafta ise tavada 150 gram tereyağı ya da margarini kavurduk. 4 dilim bayat ekmeğimiz vardı. İnce doğranmış ya da robota çekilmiş dedik. Kavurduktan sonra ise ilk önce pastırmaları kaynayan çorba içerisine ilave ettik. Arkasından ekmeklerin yarısını ilave ettik. Daha sonra ise geriye kalan yarısını süsleme adına üzerine ayırdık ve kaşarımız vardı rendelenmiş. Kaşarı da en son süsleme adı üzerine koyduk. Tabii tavada kavurduğumuz ekmekleri ise pul biber, nane ve karabiber eklemiştik. Tuzu da kendi ölçünüze atabilirsiniz diyoruz.
Evet. Ellerinize sağlık diyoruz.
Kayseri'ye tekrar selamlar.
Kayseri sevgilerimizi gönderiyoruz. Bu arada bu tatlının ölçüleri tam dedik ve bu ölçülerle yaptığımızda 24 tane kurabiye çıkıyor sevgili seyircilerimiz.
Evet. Evet.
Onu da bir de oradan da anlarlar.
Hesaplayın, misafirinizi ona göre davet edin. <laughs> Ya da misafire göre yapın.
<laughs> İkişer ikişer, evet, ya da misafire göre yapın diyoruz.
<laughs> Evet.
Gerçekten ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet sevgili seyircilerimiz, Hayat Sevince Güzel programımızda bugün burada noktalıyoruz. Mehmet İşler'e çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için. Erdoğan ustamıza teşekkür ediyoruz. Mutlaka bu tatlıyı yapın diyoruz.
Sağ olun.
Ben de alacağım tarifi. <laughs> Evet, bu sefer alacağım, yapacağım. Evet, yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı günler. Evet, programımızı kapatırken Sercan Ektik sizlerle birlikte. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.